Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar, videoya girmeden önce sizlere bir şey söylemem gerekiyor. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere vereceğim Clash Royale hesabındayım. Bu hesapta biraz oyun oynayacağız. Arkadaşlar hızlı hızlı şuraları geçelim. Bir deste hazırlayalım. Mezarlık kartı gelmiş. 10.000 altın var. Yani bir de klanımız gördüğünüz gibi göstermiştim. Şimdi destemiz, dün bu desteğiyle oynadım. Biraz güzel bir deste. Oynayalım. Şu şeyde oynayacağım, mücadelelerde arkadaşlar. Şimdi devam edelim, başlayayım. Kötü oynarsam kusura bakmayın arkadaşlar. Bayağıdır oynamıyorum Clash Royale'i. O yüzden kötü oynayabilirim. Kusura bakmayın. Bu hesap duymayanlar için tekrar söyleyeyim. Bu hesap şeyde verecek. 200 abone olduğumuzda şu an 150 aboneye yaklaş. Yani 150 aboneye az kaldı. Şurada öyle bir güzel hamle yaptık ve şuradan atalım. Adam çarpma attı. Kötü bir hamle yaptı ve ayna var arkadaşlar. Şuradan şöyle bırakalım okçularımızı. Prensesimiz çok iyi iş yapıyor bu oyunda. Adam iki çarpmasını kullandığı için burada ben üstünlük sağladım. Tomruk da bayağı işe yarıyor efsane kartlarda. Bazı kartlardan daha iyi. Yani bazı oyunu bilmeyenler Tomruk çıkınca üzülüyor fakat Tomruk çok iyi bir kart bence, efsanelerin arasında en iyi kartlardan birisi Prensesle birlikte. Prenses kartını da çok seviyorum. Efsane olarak şu an mezarlık kartını istiyorum. Yani çıkmasını istiyorum fakat oynamadığım için şey falan düşmüyor. Adam da ayna artı çarpma olduğu için şu an domuz biniciyi de arkasına bıraktığım anda güzel bir hamle yaptık. Neyse orada atmayalım tomruğumuzu. Şu şimdi tomruk güzel gider. Müthiş bir tomruk attık. Şuradan da prensesimizi bırakalım. Vallahi prenses çok güzel geldi arkadaşlar. Şansa prenses aldık. Prensesi attığımız gibi adam iskelet ordusunu attığı için güzel oldu. Adam bizim prensesimizi alev topu atıyor. Ama farkında değil zararında olduğunu. Çarpması olduğu için biraz şey iyi. Ona göre iyi, bana göre kötü. Çarpması olmasaydı ben goblin fıçısıyla o kulenin tekini alırdım. Oyunun sesi yok arkadaşlar. Şuradan Valkyrie'yi bırakalım.
Arkadaşlar şeyin adı neydi ya? Çift şey var diye. Onun için ben şeyi kullanıyorum. Atıcıyı. Şurada atıcı çok iyi iş yapar. Şimdi burada ikisini de öldürür gibi görünüyor. Öldürür, aynen öldürdü. Şurada şöyle, şuradan da şöyle yaptık mı müthiş bir şekilde olur. Aynen güzel oldu. Şu an şu şeyler, şuraya da bir Valkyrie attım mı müthiş derece güzel olacak. Fakat adam bayağı kulemin canını azalttı. Şuradan domuzu gönderelim. Goblin fıçısını gönderelim. Son saniyelerimizde biraz atak yapalım. Şöyle şöyle yaptık mı müthiş bir atak olur yani. Şöyle. Şöyle. Adam top atarak alacak ya. Şurada bir Valkyrie'm orada dönse bir kere yeter. Fakat dönmedi. Adam şansı yaver gidiyor şu an adamın. Ben şuradan domuz binicisini göndereceğim. Arkasından da bir tomruk. Güzel oldu. Aynen. Şimdi bir vurursa bir daha vursaydı. Abi bu adam güzel oynuyor fakat bize de baş edemiyor gibi bir şey. Aynen. Şuradan şöyle bir domuz binici kişi var ve arkasından tomruğumuzu yolladığımız anda bu adam <laughs> bitti. Tamam, yendik. İyi yendik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar katılma şartlarını tekrar söyleyeyim. O videomuza katılıyorum yazın ve Facebook'ta bir kere paylaşın. Yani size ulaş, diyelim ben video çekeceğim o anda. Yani kimin kazandığı hakkında. Sonra diyelim bir kişi kazandı. O ona şey yazacağım yorumuna, sen kazandın diye. O da Facebook adresine atacak. Gördüğünüz gibi çarımda 4 tane efsanevi var. Hatta dur, efsanevilerin hepsini göstereyim. Şurada şunu da bırakayım. İksir açısından, enderlik açısından. Şimdi en alta indiğimizde efsanevilerimizin hepsi görüküyor. Gördüğünüz gibi 4 efsanevim var. 2 seviye Tomruğum ve 1 seviye Prenses ve Elektro Büyücü ve Kıvılcım. Kıvılcım kartını sevmiyorum. Keşke Kıvılcım yerine mezarlık gelseydi. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Yendik. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.